Bu aklım duruyor benim. Ben ateist bir adamım la. Ya bugün Kur'an kursu diyorlar. Ben diyorum ki bu diyorum Kur'an'a hakaret kurslarıdır bunların her biri. Çünkü çocuğa Arapça ezberletiyor. Güzel. Peki ne anladık? Hiç. Yani biliyorsun Tommiks vardı. Sen bilmezsin belki. Bu şey ne derler? Çocuk şeyiydi.
Duydum ama bilmiyorum.
Ha, Tommix'in orijinali İtalyancadır.
Hani.
Şimdi sen al Tommix'i. Çocuğa İtalyanca ezberlettir. E neye yaradı çocuk anlamıyorsa onu? Şimdi Kur'an'ın amacı ne? Mümine bir mesaj vermek. Değil mi?
Hı hı.
E sen buna mani oluyorsun. Kur'an'a hakaret ediyorsun ya. Onun için Atatürk kime yaptırıyor?
Elmalılı Hamdi yazarı.
Değil mi? Değil mi? Bizim evde Elmalı'nın komple eseri dururdu. Babam almış zamanında.